Hiç bırakmayacağım seni.
Haziran ayında nikah masasına oturan ünlü oyuncu çift Ece Çeşmioğlu ile Taner Ölmez, geçen perşembe kızları Zeynep'i kucaklarına aldı. Ölmez, doğum sonrası yaşadığı mutluluğu paylaştı.
Taner Bey gözünüz aydın.
Teşekkür ederim.
Zeynep'inize kavuştunuz.
Oh şükür vallahi.
Neler hissediyorsunuz? Biraz önce doğdu.
Vallahi heyecan, acayip derecede bir heyecan. Öyle görünce zaten böyle şeyim değişti. Hani bünyem değişti tamamıyla, böyle bambaşka bir şey oldu ya. Yani bu kadar e, buraya gelirken aslında bakarsan çok heyecanlı değildim. Böyle daha sakindim ama içeride e, yok öyle olmadı.
Duygulanmışsınız.
Evet.
Hala zaten gözleriniz de dolu.
Evet. Evet evet ya hiç yani. Ya kolay bir şey değil ya gerçekten.
Evet, aylar.
Böyle canlı bir şey abi geldi gerçekten yani, böyle sana bakıyor. Aman Allah'ım ya.
Başarılı oyuncu eşi Ece Çeşmioğlu ve bebeğin sağlık durumu hakkında bilgi verdi.
Peki sağlık durumu nasıl?
On numara.
Kaç kilo? Boyu kaç?
üç dört yüz. Boyu uzun. Aa, maşallah bacak boyu uzun.
Maşallah.
Ondan sonra kilosu üç dört yüz güzel, normal.
Güzel maşallah. Sağlık.
Bebiş çok sağlam ya. On numara yani, çok sağlıklı her şey. Anne de çok iyi.
Anne nasıl?
O da çok iyi. O da ya tatlım ya.
Onun heyecanı, duyguları nasıl peki?
Çok çok heyecan yaptı. O böyle uyuyamadı. Günlerdir böyle evin içinde sürekli dolanıyordu. Ben de setten dolayı pek e, yanında olamadım. Ama işte e, şu anda ya yok, burukluk değil.
Onun burukluğu var biraz galiba.
Sonuçta hani e, bugün buradayım yani. Yani yarın da gitmeyeceğim. Ondan sonraki gün de gitmeyeceğim. Sağ olsunlar. E, böyle bir doğum izni verdiler bana. Yani kim olsa verir de yani böyle bir durumda. <laughs> Ama yani işte öyle bir burukluk falan yok. Hani bu sonuçta böyle bir süreçte e, akşamları yanındaydım yani. Destek olmaya çalıştım elimden geldiğince.
Doğuma girdiğini söyleyen Taner Ölmez çok duygulandığını ifade etti.
Doğuma girdiniz mi peki?
Girdim.
Ağlamışsınızdır da.
Ya böyle yarım yamalak bir şey yaşadım. Böyle ya ağlamayayım diye yola çıktım ama öyle olmuyor.
Ağlayayım ya, ne olacak oğlum bu adam.
Abi bir an şey oldu çünkü. Doktor dedi ki Taner dedi bu anı görmek ister misin dedi. Yani hiçbir şey göremiyorsun. Kalk dedi ayağa. Evet deyince kalk dedi. Kalktım ve göz göze geldim yani. Ben sadece kafası yani. Bana bakıyor. Sonra tamamıyla çıkınca ellerini açtı. O an yani taş olsa parçalanır yani.
Öyle güzel anlatıyorsunuz ki.
Duramaz. Abi.
<laughs> Herkes vallahi.
Ya az önce oldu. Birkaç saat önce <laughs> oldu yani. Ee, nasıl anlatmayayım ya? Her şey şu anda gözümün önünde. İlk defa az önce giydirdim. Ben yaptım.
Evet.
He. Ondan sonra böyle bir ten tene temas durumları var. O yapıldı. O da ilk doğdu, hazırlandı.
Evet, ilk doğum anında tene değmesi lazım.
Ondan sonra e, e, ebesi <laughs> diyeceğim.
Gel dedi, bir dedi senin dedi tenine alışsın. Gömleğimi açtım. Böyle burama koydu. Ağlıyordu. Böyle bir, bir iki ses çıkarttım ona. Diye böyle hani o şeyde anne karnında duyduğu seslerden hani böyle işte bir şeyler bir şeyler yapmaya çalıştım. Böyle bir sakinleşti. Sonra bir daha geldi. En son bir baktım. Bir şey arıyor. Meme arıyor yani. Parmağını kaptı. Öyle çok tatlıydı ya. Şimdi yukarıda. Bebişim.
Ya ilk kez baba olma heyecanını bu kadar detaylıca güzel anlatan siz Gerçekten.
Zeynep'im. He, hadi ya. <laughs> Abi yani hadi. Hadi yani siz de o zaman.
Kimse baba olmaya karar vermemişti.
Ha? Yani, oğlum hepinizin yüzleri gülüyor.
Herkes karar.
Hadi ya. Hadi burada.
Sizin mutluluğunuzdan oldu.
He sağ olasın. Hadi siz de o zaman. Hadi. Herkes mutlu olsun.
Gözünüz aydın, tebrik ederiz. Allah analı babalı büyütsün.
Gel. Amin. Çok güzel. Çok güzel bir duygu ya. Çok teşekkür ederim.
Ece Hanım'a da çok selamlar.
İleteceğim.
Çok teşekkürler. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık.